Fatiha. Selamun aleyküm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayihin Destur, Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Al-Hakkani, meded tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ve rahmet rabbike vesaat külle şey. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Allah'ın rahmeti her şeyi sığar onun içine. Çok geniştir rahmet kapısı, mağfiret kapısı. Allah Azze ve Celle onu çok büyük, çok geniş yapmış ki insanlar o kapıdan girsin, rahmete nail olsun. Allah'ın rahmetini en büyük faydadır insanlara. İnsanları istifade etsin diye Allah Azze ve Celle o kapıyı açmış. Ta şey son zamana kadar, yani kıyametten biraz önceye kadar o rahmet kapısı, mağfiret kapısı açıktır. Ne kadar günahkar olsa, insan ne kadar şey yapsa, kötülük yapsa Allah'a tövbe edip o kapıdan girebilir. Allah Azze ve Celle'nin bu sıfat insanlara mahsustur. İnsanlar için açıktır. Ümmet Muhammed'e açıktır. Tövbe etsinler diye fırsat veriyor. Ama o insanlar onu reddedip e, kötülük yapmaya devam ediyorlar. E, isyan yapmaya devam ediyorlar. İnat yapmaya devam ediyorlar. E, ondan sonra da e, sonları kötü oluyor. Dünyada da bir istifade etmez. Şeytanlar her tarafı şeytandan beter insanlar da Şeytan onların yanında zavallı kalır. Öyle bir insanlar var, öyle bir kötü insanlar var. İstemiyor Allah, peygamber, din, iman, hiçbir şey istemiyorlar. Ne istiyorlar? Kendi zevki safalarına, nefsini ne istiyorsa onu yapmaya istiyorlar. Onun, onlara bir faydası yok. Onların ilelebet o kötülükle yanıp tutuşurlar. Öyle kendilerine hazırlıyorlar o kötülüğü, kötü sonu. Onun için Allah'ın rahmetinden kaçmayın. Allah'ın rahmetinden kaçmayın. Allah'a koşun. Allah'ın rahmetine koşun. O kapılar açıktır. Onlardan istifade edin. Onları kötü zannetmeyin. Bazı insanlar işte yok dünyada bir şeyler görüyorlar, kanıyorlar. O çöldeki serap gibi onu bir şey zannedip, su zannedip ona koşturup ondan sonra hiçbir şey elde etmeyip orada helak olup telef olup gider. Allah muhafaza etsin. O dünyadaki seraptan helak olan insan, ölen insan bir şey değil de esas e, ahiretteki bu dünya serabını e, kanıp da ona koşturup onun sonu or- orada olursa o vakit çok kötü. İlelebet e, maazallah e, e, kurtarmaz kendini. Allah muhafaza etsin. Allah'ın rahmetine hepimiz dahil olalım. Ondan kaçmayalım. Allah rahmeti üzerimize olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.